Şöyle bir nefes alayım diye çıkıp gittiğim plaj yolu sahilde yağmura yakalanıyorum. Bayağı da şiddetli bir yağmur. Yeni başladı. Kuru yerler var. Oralara sığına sığına yoluma devam edeceğim. Çünkü yağmur yeni başladı. Ne olacağı belli değil. Çok da şiddetlenecek gibi. Halime bakın. Üstüm sırılsıklam oldu resmen. Suya girmiş gibi. Motoru kurtardım, kendimi de kurtardım. Plaj yolu köprüsünün altına geldim. Ama sanırım iş işten geçti. Yağmur dursun, eve gidiş var. Zorunlu iniş. İnşallah hasta olmam. Bu kadar yani, yakalandım yağmura ve yağmura yakalandığım için de biraz içime bir mutluluk geldi gibi oldu. Islandım ama güldüm biraz kendi kendime. Keyif verdi bana bu yolculuk. Yani iyi hissettim kendimi şu anda. İyiyim ben. <laughs> Kendime böyle bir önlem aldım. Bayağı da işe yaradı. Burada bir tane şortum vardı. Onu siper yaptım kendime. Bayağı da işe yaradı yalnız ha. Canım şortum iyi ki var. Öyle bir şey yaptım. Şortu bacağımdan geçirdim. Ve şu göğüs kısmına kadar indi. İyi oldu ve sağlıklı oldu. Yağmur çiselemeye devam ediyor. Ama bekleyeli de çok oldu. Artık canım sıkıldı ve yani bu mola yerinden gidiyorum. Eve geldim. Buradan en sevdiğim tişörtümü alıyorum.